Herkese merhaba Filmaktüel izleyicileri. Bugün sizi Nicolas Cage'in kaderle boğuştuğu bir yolculuğa çıkarıyoruz. Kehanet. Düşünün, elinize elli yıl öncesinden yazılmış bir kağıt geçiyor. Üzerinde bir sürü sayı var. Ama bu sayılar aslında geçmişteki ve gelecekteki felaketlerin tarihleri ve ölü sayıları. Siz olsanız bu sadece saçma bir tesadüf mü derdiniz? Yoksa hemen panikle çantaya konserve doldurup dağa mı kaçardınız? Filmde John, Nicolas Cage bu sayıları çözdükçe insanlığın başına gelecek dehşet verici olaylarla yüzleşiyor. Uçak kazaları, yangınlar, felaketler. Ve işin kötüsü listenin sonunda çok daha büyük, dünya çapında bir felaket var. Film, kader mi, tesadüf mü, özgür irade var mı sorunu önümüze koyuyor. Yönetmen Alex Proyas daha önce Dark City ve I, Robot gibi yapımlarla zihin yakmayı sevdiğini göstermişti. Burada da bilim kurguyla metafizik arasındaki çizgide dolaşıyor. Nicolas Cage'in ise bildiğiniz şaşkın ama her şeye rağmen inatçı adam performansını bol bol gözleri kocaman açarak izliyoruz. Filmin en çok tartışılan tarafı ise finali. Kimileri çok cesur ve duygusal bulurken, kimileri yahu bu ne alaka diye koltuktan kalkıyor. Yani kehanet sizi ya tatmin edecek ya da sinirlendirecek ama kesinlikle aklınızda kalacak. Eğer felaketler, gizemler ve insanlığın kaderi üzerine kafa yormayı seviyorsanız kehanet tam size göre. Peki sizce gelecek önceden yazılmış olabilir mi? Yoksa her şey bizim seçimlerimize mi bağlı? Eğer bu tür film analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Filmaktüel'den sevgilerle.